Merhaba sevgili dostlar. Görünüşe göre öyle bir zaman geldi ki kaç kişiyi acıdan kurtardıysam şimdi o acı beni de buldu ve bunun bedelini ödemek zorunda kaldım. Görünüşe göre kader böyle istedi, onların tüm acısı bana geçti. Peki ne oldu? Ne oldu? Antrenmandaydım, spor yapıyordum. Önce deadlift yaptım, her şey iyiydi. Antrenmanımı yaptım, sırt için egzersiz yaptım. Bu antrenmanda deadlift yaptım. Sonra geniş sırt kasları için egzersizler yaptım. Üstten çekiş yaptım. Biraz da bench press yaptım ısınmak için. Küçük bir ağırlıkla doksan kilo civarında üç set yaptım. Ama deadlift normaldi. Çalışma ağırlığımla yaptım ve her şey iyiydi. Kendimi harika hissediyordum. Sonra yapmaya karar verdim. Yani siz zaten çok iyi biliyorsunuz. Egzersizler işte ellerinle böyle tutunuyorsun, sabitleniyorsun ve iki bacağını yukarı kaldırıyorsun. O da iyiydi. Yaptım. Toplamda üç set yaptım. Ve üçüncü set. İşte hastalarım bana sürekli soruyor. Omurgayı böyle esnetmek mümkün mü, değil mi diye. Herkese söylüyorum. Olmaz. Kesinlikle esnetmeyin. Çünkü disklerin kendisi böyle sıkıştırmaya çok iyi tepki veriyorlar ama böyle esnetilmeye çok kötü tepki veriyorlar. Mesela siz üçüncü kattan atlarsanız ya da ayaklarınızın üstüne inerseniz ya da kalçanızın üstüne böyle oturursanız omurlarınızda kompresyon kırığı olur. İşte böyle ezilirler ya da parçalı kırıklar olur. Tamamen dağılırlar ama diskler yepyeni gibi. Sağlam kalır. Ama eğer sizi başınızdan ve ayaklarınızdan tutup böyle çekersek ya da yavaş yavaş esnetirsek işte bu lifler yırtılmaya başlar ya da böyle daha da fazla bükerseniz, aynı anda hem çekip hem de döndürürseniz işte bu disk yapısı buna çok kötü tepki verir. Lifli halka yırtılır. Umarım benimkisi yırtılmamıştır. Genel olarak herkese tavsiye etmediğim şeyi kendim yaptım. Neden yaptım? Böyle bir şey neden oldu bilmiyorum. Kafam karıştı ya da ne olduysa anlamadım. Genel olarak ne oldu? Genel olarak bu egzersizi yaptıktan sonra tam olarak oradaki kaslarımı gevşetmeye karar verdim ki orası iyice esnesin. Omurgamı esnetmeye karar verdim ve o anda bir şeylerin ters gittiğini hissettim. Bir şeyler olması gerektiği gibi esnemedi.
İşte bu omurga çekme prosedürleri bir zamanlar popülerdi. Şimdi ise herkes onlardan vazgeçti. Sadece ekipmanı on beş yıl önce alanlar vazgeçmedi. Sonuçta onu kullanmak gerekiyor. Hala kullanıyorlar. Genel olarak amaç omurgayı esnetmekti ve bu omurlar arası deliklerin genişlemesiydi. Ama omurganın yapısı öyle ki sizin ne istediğiniz umurunda değil, orada diskler çekiliyor ve genel olarak bağlar esniyor. Yani ben de böyle bir duruma düştüm ve ağrı bende bakın tam burada ortaya çıktı. İşte sakroiliak eklem tam burada, belimin altı böyle ağrıyor. Sakroiliak eklem bu bölgede ağrıyor ve işte burada, tam bu noktada benzer bir ağrı vardı ama geçen yıl yılbaşından önce bende bu ağrı bacağımda da vardı. Orada video var, izleyebilirsiniz. Karebel kasını gevşeterek bunu tedavi ettim. Ama şimdi durum farklı. Şimdi başka bir kötü olaydan sonra bu ağrı ortaya çıktı. Sonuç olarak benim başıma ne geldi? İçeride böyle bir kas var, psoas kası. İşte bacaklarımı şöyle kaldırdığımda bu kasım çalışıyordu. Bu kasım kasılıyordu ama ben de onun çalışmasını istiyordum. Onu çalıştırıyordum. Aynı anda karnım da çalışıyordu. Ama sonra ne yaptım? Sonra aldım ve onu esnetmeye başladım. Görünüşe göre bu ona pek hoş gelmedi. Ya da belki sağ tarafı daha az esnettim, sol tarafı ise daha fazla. Kısacası, orada tam olarak ne olduğunu anlamadım. Görünmüyor, içeride bulunuyorlar. Ama bu kasın spazmı bende oluştu. Şimdi anlaşıldığı gibi. Ve kasın kendisi, bakın içeride bulunuyor. Burada, burada tam üstünde böbrek bulunuyor. Yatıyor. Kas içeride olmasına rağmen işte burada güçlü, burada ise düz. Ama genel olarak şöyle bir kalınlığı var. Yaklaşık olarak böyle. Hatta tüm kaslar, işte diğerleri de burada. Biraz kesilse ya da tamamen ama bir şekilde işlev dışı bırakılsa bile sizde bu iki kas kalır. Ama belki de hiçbir şey acımayacak. Omurganın tamamı onun üzerinde durabilir. Ayrıca aynı anda bacağı da şöyle kaldırabilir. Hem bükülmede hem de açılmada rol alır. Bu arada şimdi eğildiğimde tam olarak burada ağrı ortaya çıkıyor ama artık daha az çünkü sebep bulunmuş gibi. Ve işte ve bir kısmı işte burada, ben onu çizmedim. Buradan başlıyor, onun iliak kısmı buradan gidiyor.
Önce lokal olarak meslektaşlarımın yardımıyla, onlar bana yardım etti, beni tedavi etmeye başladılar. Tedavi edici ve önleyici sağlık uygulamaları yaptılar. Önce burada spazmı giderdiler. Sanki biraz hafifledi ama tamamen geçmedi. Ama yine de eğilirken ağrı oluyordu. Fakat bugün tam birkaç dakika önce işte tam olarak bu kasa, bel iliak kasına doğrudan karın üzerinden etki etmeyi denediler. Şimdi size nasıl olduğunu göstereceğim. Ve hemen ağrı azaldı. Gerçekten belirgin şekilde. İşte böyle görüyorsunuz. Bu bir paradoks. Yani ağrı arkada ama tedavi önden yapılmalı. Kim düşünebilirdi ki? Değil mi? İşte tıp böyle bir şey. Ne yapacağını anlamıyorsun. Her şeyi sırayla deniyorsun. Bir şeyler oluyor. Yani eğer büyük bir karın varsa bu kası bulmak zor olacak. Eğer çok büyük değilse bulabilirsin. Bakın, sırt üstü uzanın ve koyun. İşte karın düz kası. Şu baklava dilimleri eğer varsa tabii ya da bir zamanlar vardıysa onu hatırlayın. İşte karın düz kasının dış kenarının olduğu yere önce parmaklarınızı koyun ve biraz içeri doğru bastırın. Şimdi bacağınızı kaldırmaya başlayın ve bacağınızı kaldırdığınızda eğer bu kasa denk geldiyseniz parmaklarınızın hemen altında böyle bir hareketlenme, kasılma hissedeceksiniz. Eğer hissetmediyseniz parmaklarınızı biraz merkeze doğru kaydırın. Aynı şeyi biraz daha dışa doğru da deneyin. Ama genellikle bu kas kenardan biraz merkeze daha yakın bir yerde daha iyi hissedilir. İşte böyle. Şimdi bacağımı kaldırıyorum ve tam olarak parmaklarımın altında kasın kasıldığını hissediyorum. Ve şimdi işte bu noktaya tam buraya bastırıyorum. Bakın, tam buraya. Şimdi tam olarak buraya denk geldim. İşte burada. Bu kısmı karın üzerinden ulaşmak mümkün değil maalesef. Burada bağırsaklar her şeyi kapatıyor. Böbrek kapatıyor. İşte bu kısma ulaşmak mümkün ama bu bölgeye ulaşılabiliyor. Ama bazen bu bile yeterli olabiliyor. Hatta bu bölgeye denk gelirseniz. Parmaklarımla tekrar kontrol ettim. Kasılma var. Ve şimdi ona sadece basmanız ve böyle tutmanız gerekiyor. Yaklaşık en azından otuz saniye, otuz saniyeden bir dakikaya kadar böyle tutun. Ve bu anda bu kasın gevşemesi gerçekleşiyor. Hatta ellerinizin altında bunu hissedebilirsiniz. Yani onu hareketlerle masaj yapmak yerine sadece bastırıp böyle tutmak daha iyidir. İşte. Ve bu durumda hatta sırt üstü yatarken beliniz ağrıyorsa bile gevşemeyi hissedin. Belinizin nasıl iyileştiğini hissedin.
Ve ikinci yöntem, bu kasın tam olarak buradaki kısmına nasıl ulaşılır? Bu doğrudan yandan, buradan, kaburgalar ile leğen kemiği arasından buraya girerek ve buradaki her şeyi çalışarak yapılır. Önce yine elinizle yapmak daha iyidir. Bakın, tanıyın, orada neyin nerede olduğunu anlayın. Bakın, burada her şey size çok güzel görünüyor, değil mi? Özel tıbbi kıyafet sayesinde. Yani buraya doğrudan parmağınızla bastırın, bekletin, bu ağrılı noktaları bulun, nerede olduklarını bulun. Yine bastırın ve bekletin. Yani başlangıçta her şeyi ellerinizle yapın, genel olarak anlayın, nerede ne var öğrenin. Ve bundan sonra artık yardımcı araçları kullanmaya başlayın. Örneğin masaj için özel bir top. Evet, işte bel ve ilyak kası masajı için özel olarak geliştirilmiş bir top. Onu ellerimizle yaptığımız şeyi bu şekilde kullanabiliriz. İşte doğrudan alıp bu topun üzerine tam bu noktaya yatıyorsunuz. Bakın, o size böyle baskı yapacak. Yatıyorsunuz ve dinleniyorsunuz, iyileşmeyi bekliyorsunuz. İşte böyle. Yine otuz saniye, bir dakika ama çok fazla acı olmamalı. Dikkat edin, orada bağırsaklarınızı ya da böbreğinizi yırtmayın. Dikkatli yapın. İki böbreğiniz var tabii ki ama yine de fazlası olmaz. Yan tarafta da aynı şekilde. Burada yanınıza yatabilirsiniz. Çok rahat. Açtınız. Orada ne var? Dördüncü bölüm. Ejderhanın evi. Böyle anlar da oluyor. Bunlara da hazırlıklı olmak lazım. Bakın, düşüyor. Kaldırmak gerekiyor. İşte aldık, dikkatlice koyduk, tekrar yattı. Böylece diziye ara verdik kaldırırken. Hepsi bu. İşte böyle dinleniyoruz, izliyoruz. Orada ne var? Targaryenler, Lannister'lar, her şey normal, ejderhalar. Hepsi bu. Bölümü izledik ve sırt ağrısı geçti. İşte böyle sevgili dostlar. İşte böyle yaşıyoruz. Oh, şimdi ne kadar iyi oldu. Peki, hadi herkese hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Beğeni bırakın, yorum yazın. Genel olarak nasıl oldu? Yardımcı oldu mu, olmadı mı yazın. Yardımcı olduysa ne kadar iyi olduğunu belirtin ve teşekkür edin. Yardımcı değilse bir yanlışınız var demektir. Videoyu bir kez daha izleyin ve sonra her şeyin ne kadar iyi olduğunu yazın. Hepsi bu kadar. Hoşça kalın.